Herkese merhaba değerli Altın FX takipçileri, umarım iyisinizdir. İyi pazarlar dileyerek haftanın planını açıklıyorum. Bu anlatacaklarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermediğini bilmenizi istiyorum. Geçtiğimiz hafta Bitcoin'de 19.180 bölgesinin önemini size söylemiştim. 19.180 bölgesinin altında kaldıkça aşağı gidebilir, üstünde kaldıkça da yukarı gidebilir demiştim. Ve aşağı kırdıktan sonra bekledim ABC oluşmasını. ABC oluşur oluşmaz size şu Telegram'dan şunu yazdım. Bitcoin 19.180 direncine geldi ve C dalgası yani aşağı yönde gördüğünüz çizgiye kadar gelebilir dedim. Ve bu görmüş olduğunuz çizgi 18.200 civarında tamamlanıyordu. Tam olarak istediğim gibi bir hareket gerçekleşti. Çok şükür 19.200 civarına kadar geldi ve oradan tepki verdi. 19.180 tekrar önemli olduğunu söyledim. Peki şimdi ne yapacak? Hatta ondan sonra da 19.950 bölgesinden de bir satış verdik. Buradan 19.340 bölgesine kadar geleceğini söylemiştim. Burada bu da geldi, çok şükür bize yanıltmadı arkadaşlar. Şimdi bu kutunun içindeyiz. Yani 19.340 bölgesiyle 19.000 bölgesinin içindeyiz arkadaşlar. Burasının altı üstü gerçekten farklıdır. Artık marj çok fazla oldu. Marj dediğim yani 21.160 bölgesine kadar bir marj var. Aşağıda da 17.000 bölgesine kadar kısa vadede bir marj var arkadaşlar. Şimdi buralar önemli gerçekten. Bunun altı ayrı üstü ayrıdır. Buralarda ben pek fazla işlem yapmayı tavsiye etmem. Zaten hiçbir tavsiyem yoktur sizlere. Sadece kendi işlemlerimi söylüyorum. Ben buralarda çok fazla işlem yapma tarafında değilim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelirse 15.000 veya 15.000 ile 14.300 civarından bir alış yapabilirim. Onun dışında Bitcoin'le çok fazla ilgilenmemeye çalışırım. Bitcoin çok dip yapmadan veya çok tepe yapmadan Bitcoin'de işlem almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ethereum'a geldiğimizde Ethereum'da da 1278 bölgesi çok önemliydi. Geçen hafta söylemiştim. 1278 bölgesi kırılınca şuradaki görmüş olduğunuz benim kırmızı çizgimden tepki gördü. Yani 1190 bölgesinden tepki gördü. Buradaki tepki buradaki 1341 direncime kadar geldi. Bu geçen hafta bu direncim burada da mevcuttu. Bitcoin geçen hafta dirençteyken Ethereum'da dirençten tepki gördü ve şu anda desteğin üzerinde duruyor. Ethereum'da nereden alırım sorusuna gelirsek Ethereum'da alış noktalarım 1062 bölgesinden kısa vade bir alış gerçekleşebilir. Düşerse tabii.
1062 bölgesinden 1156 bölgesine kadar çıkabilir. Ardından bir düşüş daha gerçekleşebilir. Asıl majör alım bölgelerim 870 ve 695 bölgeleridir. Bilginiz olsun. Eğer düşerse alırım, düşmezse canım sağ olsun der geçerim. 1530 bölgesi Ethereum için orta vade üzeri başkadır, altı başkadır diyebiliriz arkadaşlar. 1530 bölgesinin ne zaman üzerine çıkarsa artık derim ki Ethereum orta vade yukarı yönü çevirdi diyebilirim. Ama şu an için öyle bir durum yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, coinleri geçtikten sonra DXY'ye baktığımızda DXY'de geçen hafta olumlu yükselecek söylemiştim. Ve gerçekten de güzel yükseldi. Sonra bir düşüş yaşadı, tekrar yükseldi. Euro dolar tarafında güzel kar aldık. Şimdi ne olur arkadaşlar? Şu an kutunun üzerini de kırarsa artık, ki bana göre kıracaktır diye düşünüyorum. Artık yönü 115'e çevirecektir. 115.87 civarına kadar çıkıp oradan 114.66 bölgesine kadar bir düşüş gerçekleşebilir. DXY'de durum hala pozitif. Kısa vadede, orta vadede DXY'de pozitif görüyorum. Bilginiz olsun. Euro dolara baktığımızda Euro dolara biliyorsunuz ki 0.999'dan beri Euro doları sürekli satış yapıyorum Euro dolarda. Şu anlıkta Euro dolar geçen hafta da söylediğim gibi 0.98 bölgesi çok çok önemli bir bölgeydi. Oraya geldi ve oradan güzel bir tepki aldı. Biz de zaten buralarda yine kazanmış olduk. Euro dolarda evet satışlar derinleşebilir. Euro dolarda satışlar nereye kadar gelebilir sorusuna 0.95'li bölgelere kadar gelebilir. Ama burası bir alım noktası değil arkadaşlar, bilginiz olsun. 0.95 majör bir alım seviyesi değil. Euro dolarda majör alım seviyesi hemen bakalım. 0.94 450'de bir desteğimiz var. Ama çok çok böyle güçlü bir destek değil. Önemli bir alım seviyem benim 0.93 bölgesidir arkadaşlar. 93-100 bölgesi önemli bir alış bölgemdir. Bilginiz olsun. Tabii ki 0.94 450 bölgesi de kar ettireceğini düşünüyorum yani. Eğer terse kalırsa 0.93 100 bölgesinden iki alım belki yapabilirim buradan, bilginiz olsun. Alım için burası çok çok yukarıda, artık yukarıda kaldı diyebilirim. Ama ne zaman ki 0.98 bölgesinin üzerine atarsa, ki bunu yapacağını düşünmüyorum, o zaman Euro doların kısa vadede yönü yukarı diyebilirim. Ama 0.98 altı kaldıkça Euro dolar satış yer, satış baskısı yer diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. 0.95 bölgeleri Euro dolarda hedefim olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun.
USD Japon yenine geldiğimizde 149 hedefimiz vardı. 149 hedefine geldi sayılır. Artık USD Japon yeninden kenara çekildim. Hatta şöyle bir analizimiz vardı. Onu da açalım. 130'dan beri 149'u bekliyorduk. Evet, analiz mükemmelce çalıştı. Şimdi ne olur peki USD Japon yeninde? Son bir iki tane direnç kaldı arkadaşlar. 151 627, bir de 154 824. Bu iki dirençten birinden büyük olasılıkla 154 civarından, 154 800 civarından 140-142 bölgelerine kadar bir düşüş beklerim arkadaşlar. Ondan sonra USD Japon yeninden tekrar kenara çekilirim arkadaşlar. Şimdilik USD Japon yeninde işlemim yoktur, bilginiz olsun. 154 civarına gelirse satış verebilirim, bilginiz olsun. Yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar İngiliz Pound'una geldiğimde şöyle bir durum var. Telegram'dan da bunu atmıştım, paylaşmıştım sizlere. Şuraları kapatalım. Evet, burayı da kapatalım arkadaşlar. Evet, İngiliz Pound'unda arkadaşlar şöyle bir durum var. Telegram'dan paylaştım. Sizlere de şimdi YouTube'da zamanı geldi. Yine paylaşıyorum. 1.13700'den satış verdik Telegram'da. Ve o satış şu anlık karda ve devam ediyor. Bu satışın 0.97 137 bölgelerine kadar, yani yaklaşık 0.97 diyelim, bölgelerine kadar düşebilme olasılığı var. Şansımızı denedik. Şans bilgiden doğar biliyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelirse buradan iki yönlü kazanç olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yalnız uyarıyorum, 1.13700'ün üzeri stop bölgemiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, İngiliz Pound'da da durum bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun sebebi zaten aylık grafikte omuz baş omuz formasyonu vardı. O formasyon hedefi burasıydı. O yüzden böyle bir kısa vade analizle birleştirip buradan direnç olarak yaptık. Direnç de güzel çalıştı. Bilginiz olsun. Evet, 10 yıllıklara geldiğimizde 10 yıllıklarda çok az bir zaman kaldı. %4.78'e kadar gelebilir arkadaşlar, bilginiz olsun. %4.78'den sonra bir dirençle karşılaşacaktır büyük ihtimalle. Daha sonrasında birazcık düşüş yaşayabilir arkadaşlar. Yaklaşık 4 veya 3.60 civarına kadar bir düşüş yaşayabilir arkadaşlar. Hala Amerikan 10 yıllık tahvillerinde 4.78 bölgesini bekliyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dow Jones'a geldiğimizde bildiğiniz gibi 34.670 civarından beri satış diyorum ve buralardan bir tepki göreceğini söyledim. Yani 29.350 civarından tepki göreceğini söylemiştim ve o tepki gerçekleşmişti ve ardından X dalgasından sonra tekrar Y dalgasının gelebileceğini söyledim.
Şimdi baktığımız zaman, açtığımız zaman arkadaşlar şu an desteğin üzerinde duruyor fakat ABC'sini de yapmış durumda. Yani bu bizim artık düşme potansiyelini arttırıyor ve bu gerçekten de 20.630 civarına kadar düşebilir. Düştüğü zaman da burası benim için alış bölgesi olacak. Hatta mükemmel bir alış bölgesi olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi Amerikan endekslerinden uzak duruyorum. Bulaşmıyorum ve Amerikan endeksleri dediğim gibi 20.630 civarına kadar geldiği zaman buradan güzel bir alış beni bekliyor derim. Evet, gelelim onsa. 1702 ve 1720 civarından beri satış yaptık ve güzel bir para kazandık arkadaşlar. Ve daha sonrasında ONS'ta şöyle bir analiz yapmıştık. O da gerçekleşti. Kısa vade analiz yaptık arkadaşlar. 1673 bölgesinden 1637 bölgesine kadar düşüp ardından 1665 bölgesine tekrar çıkabileceğini söyledim. Ve o dalgaları o kadar güzel kullandı ki şuradan sarı gerçekleşti. Daha sonra ikinci yükseliş dalgasından kar ettik. Sonra tekrar düşüş dalgasından kar ettik. Ardından yükseliş dalgası 2 dolar farkla yine ben kar ettim. 2 dolar farkla kar edemeyen arkadaşlar olmuştur. Sonra tekrardan siyah dalganın içindeyiz. Ve bu siyah dalganın bittiğini düşünüyorum. Yani 1637 bölgesinde artık son bulabilir. Zaten Telegram'dan da Twitter'dan da paylaştım. Artık 1660 ve 65 civarını beklediğimi söyledim. Artık 1665 civarına geldiği zaman onsu satmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onsu 1705'e gelmeden satmam arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, onsta saatlik bakalım arkadaşlar şimdi. Evet, onsta bu dalgalardan hep para kazandık arkadaşlar. Aldık, sattık, aldık, tekrar sattık. Şimdi son iki alım bölgem burası arkadaşlar. Zaten bir bölgeden aldık. 1647 civarından almıştım. Düşerse 1620 bölgesinden 25 bölgelerinden tekrar bir alım daha yaparım. Ondan sonra beklerim arkadaşlar. 1665, 60-65 bölgeleri hedefimdir. Belki 1657 bölgesinde de küçük bir kar realizasyonu yapabilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi hedef geldikten sonra satmıyorum arkadaşlar. Ons'ta satış yapmayacağım. Satış için 1705 veya 1700, evet 1705'e denk geliyor. 1705 ama kırılırsa 1780 veya 1770 civarına kadar yolu var onsun. Bilginiz olsun. Yani şöyle söyleyeyim, aşağıda da büyük bir marj var.
Yukarıda da büyük bir marj var. Buralarda genellikle büyük balık değilseniz işlem yapmamayı tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Büyük balık olmaya da gerek yok. Lotunuzu ayarladıkça herkes büyük balıktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. 1765'ten sonra tekrar bir video çekerim arkadaşlar. Zaten bu haftanın hareketi belki 1665'e kadar geçebilir. Ondan sonraki hafta yine yeni hareketlere yetişiriz arkadaşlar diye düşünüyorum. ONS'ta da durum bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi pazarlar dilerim.